Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Aydın Yayınları A Y T deneme sınavlarından çok güzel, çok beğendiğim bir küme sorusu aktarmak istiyorum sizlere. Bir A kümemiz var ve tam sayılar kümesinin bir alt kümesi. Yani tüm elemanları bir tam sayı olacak. Aynı zamanda her elemanın karesini de eleman olarak bulunduracak. Şimdi bu kümemize kullandığımız her elemanın karesi de burada olmak zorunda. Eleman sayısı sonludur. Şimdi burada önemli bir detay var. Burada dikkat edeceğimiz şey, mesela bu kümenin içinde iki bir eleman olarak olsaydı bunun karesi dört olurdu. Bu durumda her elemanın karesi de bunun bir elemanı olacağına göre dördün karesi on altı da olurdu. on altının karesi de olmalıydı vesaire vesaire. Bu bu şekilde gidecek ve elemanımız bu durumda sonsuz olacak. Dolayısıyla bizim burada karesiyle kendisi arasında ilişki kurabileceğimiz tam sayıları düşünmemiz gerek. Şimdi o zaman mesela sıfır, sıfırın karesi, sıfırı kullandığım anda o kümenin kesinlikle elemanıdır. Aynı şekilde bir elemanı kullandığımda bir elemanının da karesi her zaman bir olduğu için otomatikman karesi o kümenin elemanı olur. Bir de eksi biri kullandığım zaman bunun karesi de bir olduğuna göre bunu da kullanarak kümelerimizi oluşturabilirim. Şimdi bu tanımı sağlayan kaç farklı A kümesi vardır diye sorulmuş bize. Öncelikle sadece bir elemanları düşünürsek, mesela sıfırı ele aldığım zaman sıfırın karesi tekrar kümenin elemanı olacak. Dolayısıyla bu şekilde bir tane küme yazabilmiş olacağım. Aynı şey bir, birin karesi bir olduğu için sadece bu bir elemanıyla da bir küme yazabilirim. Fakat eksi biri mesela aldığım zaman bunun karesi olan bir bu kümenin elemanı olmalı. Dolayısıyla eksi birli ve bir elemanlı olan bir küme yazamayız. Şimdi iki elemanları düşünürsek sıfırı zaten alabiliyorduk sıfırın karesi olduğu için. Aynı zamanda biri aldığımız zaman sıfır ve birden e, birin karesi sıfırın karesi bu kümenin elemanı olduğu için iki elemanlı bu kümeyi de elde edebilmiş oluruz. Şimdi bir de eksi biri kullandığımız zaman bunun karesi bir olacaktır. Dolayısıyla eksi bire bir. E, birin karesi zaten yine kendisini verdiği için bu elemanı da yazmış oluruz. Bir de burada üç elemanı da kullanırsak sıfır, eksi bir ve bir dediğimizde şimdi buradan da karesi eksi birin karesi bir, birin karesi bir, yine bu duruma uyan üç elemanlı da bu kümeyi yazmış oluruz. Dolayısıyla bu şartı sağlayan küme sayımız beş olarak gelir.